Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Willy Wonka'nın çikolata defterini ve ambalajının incelemesini yapacağız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere önceki videomuzda e, Willy Wonka'nın çikolata defterinin içinden onda bir ihtimalle çıkan altın biletin incelemesini yapmıştık. Bu videomuzda da çikolata defteri ve ürünün ambalajının incelemesini yapacağız. Fakat videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atıp yoruma e, e, videonun beğendiğiniz sahnelerini ve beğendiğiniz kısımlarını yazmayı unutmayın. Ee, ve video geçmeden önce kısacık bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Önceki videomuzda bir çekilişimiz var. Bu Willy Wonka çikolata defterini bir kişiye dağıtacağım. Ona da önceki videomuzdan katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden incelemesini yapacağız. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi altın bilet var. Önceki videomuzda incelemesini yapmıştık. Şöyle kısaca göstereyim. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Ve asıl konumuz olan çikolata defter ve ambalajını tanıtacağız. Arkadaşlar ilk önce ambalajından başlamak istiyorum. Arkadaşlar şurada ambalajında gördüğünüz gibi e, burada yazılar ve üstte e, bir e, yani golden ticket'ı çıkarma e, yazısı gibi bir şey var. Yani win ne yazıyormuş? Win a trip to Wonka's Chocolate Factory. Yani filmdekiyle alakalı bir şey. Arkadaşlar bu çikolata kutusu formatında yapılmış ama içinden çikolata defter çıkıyor. Arkadaşlar arkasında şurada gördüğünüz gibi içindekiler bölümü var ve alerji uyarısı var. Fakat arkadaşlar bu bir çikolata defter ve içinden çikolata çıkmıyor. Yenilecek bir şey değil. Onu da böyle e, bir çikolataya benzetmek için içindekiler bir e, alerji uyarısı yapmışlar. Gerçekçi olsun diye. Yani filmdekinin tıpatıp aynısı. Ne yapmak için. Arkadaşlar e, şimdi bunun incelemesini bitirdik. Şimdi sıra çikolata defterinin incelemesinde. Arkadaşlar şurada göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi her bir tabletinde, çikolatanın her bir tabletinde Wonka yazısı var. Wonka, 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 Wonka. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir sürü Wonka yazısı var. Gayet güzel ve kabartmalı bir yapıya sahip. Şöyle gözüküyor. Arkasında bir şey yok ama görünüm olarak şöyle göstereyim her tarafını. Arkadaşlar çikolatayı çok fazla bir şekilde andırıyor. Ee, arkadaşlar şimdi içini açacağım sizler için. Şöyle içini açayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, W harfinin e, sembolü gibi bir şey var gördüğünüz gibi. Burada arkasında en arka sayfada siyah, e, kahverengilik ve en ön sayfada da kahverengilik bulunmakta. Arkadaşlar defterin içinde e, bu şekildeydi. E, arkadaşlar dediğim gibi tekrar bir hatırlatma yapıyorum. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, ambalajını mı, e, defteri mi yoksa burada gördüğünüz altın biletimi daha çok sevdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.